Minecraft'ta birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Kırmızı takımı yeneceğiz, değil mi?
Evet, kırmızı takımı yeneceğiz.
Evet, duydunuz onu. Kırmızı takımı yeneceğiz. Kırmızı takımdan kastım nedir? Bu kırmızı bayraklı şövalyeler var da. Bunlar sen yeşilsin değil mi?
Evet lan, yeşilim. Bir de maviler var.
Evet, maviler de var. Şimdi demek istediğim şey, bu kırmızıları hepsini mahvedeceğiz.
İyi de oğlum, sen neye güvenerek planın var demiştin.
O evet, planım vardı. Planım şu. Şimdi ben gittim bir büyücüden ne aldım biliyor musun?
Büyücü mü? Oğlum büyücüye bulaşma.
Oğlum büyücü ya, boş ver işte. Bak patates asası aldım. Elimdeki görüyor musun?
O ne lan? Ne patates asası?
Bak şimdi bu patates asası ne işe yarıyor biliyor musun?
Oğlum anlat.
Bak şimdi bu patates asası patates adam çağırabiliyorsun. Patates kızartması adamlar.
Oo, peki bunlar savaşabiliyor mu?
Evet, kesinlikle savaşabiliyor. Bana yardım edecekler. Çok iyiler.
Bak şimdi ilgimi çektin. Yapsana bir patates de göreyim.
Tamam. Şimdi bak iyi izle. Vah ya ve va pça.
Bu ne oğlum? Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Gel buraya.
Aa, dur lan, dur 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 dur. Dur tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol. Tamam tamam, dur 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 dur, sakin ol.
Oğlum bu ne lan? Aptal bir patates kızartması bu bildin.
Oğlum biliyorum biliyorum, bak sakin ol ya. Bu sadece bir, bak bu gerçekten bize yardım edecek. Çünkü bu asanın süper gücü var.
Oğlum ne süper gücü, patates adam çağırıyorsun. Bu nasıl bir süper güç?
Ya tamam tamam, bak patates kızartması biliyorum. Dur, bunları ne diyelim biliyor musun? Patates diyelim.
Patates mi? Oğlum ben de cidden dalga geçiyorsun.
Hı. Tamam tamam, dur bir dur. Şimdi bak sana anlatacağım. Bu asa, tamam mı? Bu asa tonlarca patates yapabiliyor. Bir sürü patates, bir sürü patates ordusu yapacağız.
Oğlum bak sen ciddisin galiba.
Oğlum bak bak ciddiyim. Bak cidden cidden. Bak gel bak sana göstereyim. Şimdi ça. Ay, dur bir dakika. Ça. Gördün. Gördün. Gördün.
Evet gördüm. Çok saçma bir güç.
Biliyorum biliyorum. Ama ordu yapacağız, unutma.
Tamam.
Mı? Tamam mı?
Tamam. Yap bakalım.
Bak şimdi şöyle hop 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 hop. Görüyor musun şunları? Şunlara bak. Bunlar da bir sürü yapacağız.
Oğlum aslında iyi fikirmiş ha. Bir sürü sayıca üstün oluruz böylece.
Evet evet. Böylece. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi saldırabiliriz bence. Değil mi? Bakayım. Patates kızartma hazır mısınız? Hazırız. Bak bunlar konuşabiliyor.
Oğlum sen neyse hadi gidelim artık, savaşalım şunlarla.
Bakalım. Umarım kazanırız. Evet kazanırız umarım. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Koşun koşun koşun. Şimdi birlikte o kırmızı şövalyeleri yeneceğiz. Aa, oh, ileride taşlıklarda. Görüyorsun değil mi?
Evet görüyorum. Hadi hücum.
Aa, aa. Dur yolda giderken patates yapayım.
Şöyle pattis, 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 pattis. Tamam. Şimdi o taşlık oradakileri yeneceğiz. Hadi hep birlikte pattisler. Aa! Hadi saldırın. O ilerideler. Gördün. Evet evet. Dikkatli ol. Evet. Aha görebiliyorum onları. İleride kırmızı şövalyeler. Bunlar çok kötüler. Niye bir de? Biliyor musun? Niye biliyor musun? Niye biliyorum? Çünkü onlar kırmızı. Evet, kırmızı oldukları için. O kırmızıları var ya, öyle bir mahvedeceğiz ki. Hocam! Saldırın! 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 Aa! Saldırın hocam! Pattisler! Aa! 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 Saldırın! Aa! Aa, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et bana! Aa! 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 Saldırı dostum. Oğlum ne bakıyorsun? Saldırsana. Ha doğru la doğru. Aa, dur kaç lan kaç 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 kaç. Oğlum sen ne ara buraya geldin? Çık çık yukarı çık çık. Heh, tamam buradan tutacağım ben. Olamaz, patateslerim parçalanıyor. Aa, saldırın saldırın saldırın. Aa, patates yağmuru. Patates yağmuru. Hücum. Aa, aa, au. Aa, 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 aa. Ah, ah, kazandık kazandık. Evet oğlum kazandık ya, kazanmaz olur muyuz? Bildiğin kırmızıları mahvettik. Bu patatesler gerçekten çok işe yararmış lan. Evet dedim ya, büyücünün asası her şeye yarar bence. Bence bununla var ya patates değil daha güçlü şeyler bile yapabiliriz ileride. Oğlum haklısın be, haklısın. Hadi gidip şu sandığa bakalım neler saklıymış bu kırmızıların çantalarında. Evet hemen bakalım. Şimdi göreceğiz bakalım kırmızı. Oy, oy oğlum korkutma beni lan. Dur şimdi patatesler. Hazır mısınız? Ne çıkacak içinden acaba? Evet. Bak gördün, bunlar bile çok mutlu. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Bu ne oğlum? Neyse demir bulduk işte. 4 demir, bir ekmek, bir de kova. Şimdi bu kovayı alırız, birinin kafasına çarparız, tamam mı? Evet, evet arkadaşlar. Bugün sondu. Bu kadarlık. Evet. İleriki bölümlerde görüşmek için lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve ıvır zıvır yapmayı unutmayın. Bye.